Sayın Leyla Zana, Sayın Ahmet Türk, Selim Sadak ve Orhan Doğan. Avrupa Birliği'nin bir hak ihlali kararı vardı. İlgili milletvekilleriyle ilgili hak ihlali kararı uygulanmadığı için Avrupa Birliği müzakere süreçlerini dondurmuştu. Daha doğrusu tam üyelik sürecini başlatamıyor. Adalet ve Kalkınma Partisi o dönemki demokrat, liberal, sosyal demokrat ve benzeri özgürlükçü ortaklarıyla beraber hukuka ve adalete uygun davranmaya çalıştı. Ceza Muhakemeleri Kanunu'nda bir değişiklik yaptı. Dedi ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bir hak ihlali kararı vermişse bu yeniden bir yargılama sebebidir. Kanunu değiştirdi. İlgili milletvekillerinin tahliye edilmesi ile ilgili de Yargıtay'a müracaat edildi. Yargıtay 7 veya 8 ay direndi tahliye etmemek için. O dönemki Adalet Bakanı Sayın Cemil Çiçek ve Meclis Başkanı Bülent Arınç, biz üzerimize düşeni yaptık, yargı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararına uymak durumundadır dedi. O dönem geçerli olan hukuk Avrupa Birliği hukukuydu. O dönem geçerli olan hukuk insan haklarıydı. Daha sonra bugün ise Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin ve Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını uygulamayan bir AK Parti var. Yine 2002'den 17-25'e kadar Adalet Bakan Yardımcımız Sayın Ramazan Can'ın dediği gibi yükselmek, bir yere gelmek için Pensilvanya'ya gitme ihtiyacı hissettiğiniz dönemlerdi. O dönemde kamuda bir yere gelmek için, siyasette bir yere gelmek için malum cemaatle bir irtibatınız ve iltisakınız olmak durumundaydı. Peki 17-25'ten sonra ne oldu? Cezaevine girmek için irtibat ve iltisakı suç haline getirdiniz. O dönemde irtibatınız ve iltisakınız olması yükselme sebebiydi. 17-25'ten sonra ise irtibat ve iltisak bir suç haline geldi. Konjektürel demokratlıktan bu ülkeye fayda gelmemiş, sadece mağduriyet oluşmuş. Ve yine Ergenekon balyoz süreçlerinde siz bu davaların savcısıydınız. Ama ne yaptınız? 17-25'ten sonra Ergenekon ve balyoz davalarının aklayıcısı durumuna geldiniz. Peki siz hangi AK Parti hükümetisiniz? Hangi AK Parti iktidarısınız? 2002'de Avrupa Birliği, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve Anayasa Mahkemesi kararlarını uygulamayan vesayetçilerle mücadele eden AK Parti mi? Yoksa ortaklarınız
Tamamlayın lütfen.
değiştiği zaman adalet anlayışınız da değişen bir AK Parti mi? Yargıyı sopa olarak kullanmaktan vazgeçelim. Nasıl Gazi Mustafa Kemal Atatürk beni Türk hekimlerine emanet edin diyorsa, AK Parti'den de istirhamımız yargıyı bağımsız bırakın, yargı kendi işini yapsın. Konjektürel demokratlıktan, konjektürel adaletten, konjektürel mağduriyetten, konjektürel muktedirlikten bu ülkeye hiçbir fayda gelmedi. Bir santim uzamadık, bir santim kısalmadık. Onun için lütfen adil olalım. Yargı bağımsız olsun. Bir topluma olan kinimiz bizi onlara karşı adaletsizliğe sevk etmesin. Ve yine suç işleyen kızımız Fatıma da olsa ona ilgili hukuku uygulamaktan bir dakika geri durmayalım diyor.